Bu gördüğünüz incecik şey bunun kadar büyük güzel bir ateş çukuru ve mangala nasıl dönüşüyor? Hemen birlikte kurulumunu inceleyelim sizlerle beraber. İlk önce şunları bir kenara bırakıyorum. Şu şekilde bizim bir alt tablamız var. Buraya ayakların maşonları kaynatılmış şekilde. Şimdi buraya ayakları takacağız. Teker teker ayaklarımı çıkarıyorum. Ve bu şekilde kolayca monte edebiliyorum. Çok fazla sıkmanıza gerek yok. Bunların uçları konik açıldı. O yüzden ne kadar çok sıkarsanız o kadar gider. Sonrasında geri çıkarmakta zorlanırsınız. Biz bunu ayar yapabilin diye bu şekilde yaptık. Çok fazla yani aşırı derecede sıkmanıza gerek yok. Şimdi bu ateş çukurumuzu çok beğendiniz. İlginize çok teşekkür ederim. Ee, ama kurulumunda e, zorlanan arkadaşlar varmış. Daha doğrusu kurulumunu merak eden arkadaşlar varmış. Hem kurulumunun ne kadar kolay olduğunu sizlere göstereyim. Hem de bununla ne yapabileceğinizi, nasıl vakitler geçirebileceğinizi de sizlere özetlemiş olayım. Gördüğünüz gibi monte etmeye devam ediyorum. Ve son ayağımı da takıyorum. Evet, şimdi bunu ayağa alabilirim. O yüzden şunu bir çekeyim. Evet, şöyle zeminimizi yaptık. Zeminimizi yaptıktan sonra artık kenarlarını takmaya başlayabiliriz. Bunun kenarında sekiz tane parça var. Şu şekilde. Şimdi Outdoven markamızın yazılı olduğu parçayı nereye takıyoruz? Şöyle okla gösterilen bir taraf var. Size doğru çevireyim. Şu şekilde okla gösterilen tarafa takıyorum. Sonra devam ediyorum. Çok güzel ve hızlı bir şekilde bunları takabiliyorum. Şimdi e, bunların takımında zorlanan arkadaşlarımız varmış. E, mesajlar alıyorum. Eğer bunu nasıl takacağımızı bilirsek hiç zorlanmadan çok güzel bir şekilde takabiliriz. Şimdi örnek vermek gerekirse bir yakınlaşalım. Şimdi iki parçayı birbirine takarken şimdi bunun arasında bayağı bir boşluk var. Şimdi bu boşluğu ikisinde de ortalarsak çok güzel bir şekilde açı alabiliyor. Ama mesela birbirine çok yakınlaştırırsak gördüğünüz gibi açılmıyor veya çok uzaklaştırırsak kapanmıyor diyebiliriz. Ondan dolayı tam böyle parçayı ortalayarak taktığınız zaman gördüğünüz gibi gayet hızlı bir şekilde parçalar takılabiliyor. Bunu takıyorum. Ve geldik sonuncu parçaya. Sonuncu parçayı takarken şu ilk taktığımızı biraz çıkarabiliriz. Şöyle çıkardık.
Şöyle iç içe takıyorum ve aslında bu kadar. Ondan sonra tek yapmam gereken şöyle ufaktan deliklerine oturtmak. Ve şu anda mangalımızın yan kenarları yapıldı. Mangal dediğime bakmayın, aynı zamanda ateş kutusu. Şimdi ateş kutusu ne işimize yarar? Ateş kutusu e, kamp alanlarında veya piknik yerlerinde hem üzerinde yemek pişirmeye hem ısınmaya e, yarayan bir alet. Ateş kutusu son zamanlarda artık çok çok e, ülkemizde de kullanılmaya başlandı. Şimdi üzerine şöyle bir şey koyuyorum. Bu kömür ızgaramız. Küller aşağıda depolanıyor. Yani küller buradan akıyor ve yere kesinlikle bir kül düşmesi olmuyor. Ee, bunu şöyle aşamalı yaptık aslında. Şöyle bir yakından çekelim. Şöyle gördüğünüz gibi buralarda çıkıntılar var. Ben şimdi o çıkıntıları boşluklardan soktum şu şekilde. Eğer istersem şu şekilde yapıp gördüğünüz gibi daha yukarıda konumlanmasını da sağlayabiliyorum. Ee, bunu yapmamızın amacı da e, hızlı pişim istenen yerlerde e, kömürün e, mesafesini daraltmak. Ve aynı zamanda üzerine e, biraz sonra göreceğiniz gibi şimdi yapalım şunu. E, bu şekilde bizim e, çubuklarımız var. Çubuklarımızda bir delik, iki delik, üç delik, dört delik var. Şimdi bir delik olandan başlıyorum. İstediğim yere takıyorum. Bu ateş kutusu olarak kullanımda e, bunu bir ocak gibi kullanabiliyorsunuz. iki numaralıyı takıyorum şu anda. Şimdi ben bunu neden takıyorum? Bunun üzerinde artık ben yemeğimi pişirebilirim. Bunu da takıyorum. Tabii bunu baştan yapmanız gerekiyor. Yani e, pişireceğiniz bir şeyler varsa tencerede, tavada veya çaydanlıkta çayınızı yapacaksanız bunu en baştan takmanızı tavsiye ederim. Çünkü içerisinde ateş yanarken takdir edersiniz ki bunu takmak zor. Şu an taktım. Ha, ben ateşimi yakarım, üstünde tencereyle, tavayla yemeğimi yaparım, çaydanlığımda çayımı yaparım ama daha sonrasında kalan közlerle de mangalımı yapmak istiyorum diyorsanız da zaten yine bunu çıkarmanıza gerek yok. Bunun üzerine direkt bu şekilde paslanmaz çelikten yaptığımız üç milimetre kalınlığındaki bu güzel ızgarayı da koyabilirsiniz. Ha, ama benim hiç bunlarla işim yok, ben sadece mangal yapacağım diyorsanız da e, bunları hiç takmadan hemen çıkaralım bakalım. Bunları hiç takmadan da e, mangalınızı yapabilirsiniz. Bu arada bunları çıkarmadan son kere söyleyeyim. Biz buraya dört parçadan oluşan bir çubuk yerleştirdik ve bunlar aslında mesafeler bayağı kısa. E, bununla bir tarafa çaydanlık, bir tarafa tava sığabiliyor ve koyabiliyorsunuz. E, onu da söylemiş olayım. O şekilde hem ısındım hem çayımı yaptım. Şimdi de mangalımı yapacağım. Onu da hemencik gösteriyorum bunları çıkardıktan sonra.
Yani bunlar uzun süreler alan Ar-Ge süreçlerinden e, hesaplanarak yapıldı. Defalarca denendi ve sizin için mükemmel hale getirildi. Gördüğünüz gibi buralarda takılma yerleri de var. Ve şu anda mangala da hazır aslında. Dediğim gibi sadece mangal yapacaksanız ilk önce burada ateşinizi yakın, üstünde hiçbir şey olmasın. Köz olduktan sonra bunu koyabilirsiniz bu şekilde. İlla oturması da gerekmiyor. Tabii otursa daha güzel. Şöyle oturtabiliyorsunuz tek bir hareketle. E, oturması da gerekmiyor. Hiçbir sıkıntı yok. Ama benim tavsiyem nedir? İlk başta üstüne bunları koyarsınız. Ateşinizi yakarsınız. Güzel hem ısınırsınız hem çayınızı yaparsınız. Daha sonrasında e, köz olduktan sonra da bunu üstüne koyabilirsiniz. Ve güzelce mangalınızı yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi kurulumu yaklaşık iki dakika falan sürüyor ki ben anlatarak yavaş yavaş kurmama rağmen. E, geri dönüşler için çok teşekkür ederim. Herkes çok beğeniyor. Gerçekten güzel bir boşluğu doldurduğumuzu söylüyorlar. Ee, benim buna ihtiyacım varmış, önceden bilmiyordum. Teşekkür ederim. Bunsuz artık hiçbir yere gidemiyorum diyorlar. Ee, gerçekten bizce de çok mantıklı. Doğaya gittiğiniz zaman bu şekilde yükseltilebilir. Ee, yere zarar vermeyen, doğaya zarar vermeyen, yere ateşi düşürmeyen, köz düşürmeyen e, pratik e, bir mangalı, daha doğrusu bu ateş kutusu, ikinci görev mangal. E, hepinize tavsiye ediyorum. Yanında sürpriz hediyelerimiz de var ve şu şekilde ahşap kutularla geliyor. E, ahşap kutular da ömürlük, ömür boyu kullanabilirsiniz. Aynı zamanda istersem şurada iki kademeli ayak var. Bu, bunu hiç takmayıp direkt şu altındakini taksaydım da biraz daha alçak olacaktı. Öyle de kullanabilirdim. E, tamamen sizin tercihinize kalmış. Eğer bu mangalımızı satın almak isterseniz profildeki linkten sitemize giderek satın alabilirsiniz.